Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirimli ürünleri incelemeye gidiyoruz. Bu videoda göreceğiniz indirimler bugün yani 23 Mayıs tarihinde başladı ve 26 Mayıs akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak sizlere 15'li büyük boy yumurtadaki indirimi haber vermek istiyorum. Bu mağazada ürün kalmamış. Ürünün görselini videoya ekliyorum. 15'li büyük boy yumurtalar 92 lira 50 kuruştan 79 liraya indi. Şafak markasının 1 kilogramlık küp şekerleri de indirimde. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruşa indi. Bakliyatlardaki indirimlere bakalım. Burada Efsane markasının Osmancık pirinçleri var. 2,5 kilogramlık pirinçler. Fiyatları ise 122 lira 50 kuruşa indi. Ve Sabah markasının 1 kilogramlık iri kuru fasulyeleri. Fiyatları 57 lira 50 kuruşa indi. Bakın bir diğer çeşidine bakalım. Bunlar iri olmayanlar. Bunların fiyatı ise 59 lira 75 kuruş. Ve Sırrın markasının natural sızma zeytinyağları da indirimde. 1 litrelik zeytinyağlar. Fiyatları da 189 liraya indi. Ve burada Marmara Birlik markasının kuru siyah zeytinleri var. 400 gramlık zeytinler ve 2XS büyüklüğünde. Fiyatları 113 liradan 84 lira 50 kuruşa indi. Emin markasından 400 gramlık dana kuşbaşıları da indirime girdi fakat burada ürün kalmamış. Fiyatları da 245 liradan 209 liraya indi. Ve Aknaz markasının 1 kilogramlık tam yağlı toz peynirleri İndirime girdi ve fiyatları 279 liradan 199 liraya indi. Burada da Emin markasının dilimli dana sucukları var. 250 gram. Fiyatı ise 145 liradan 119 liraya indi. Ve yine Emin markasının dilimli dana salamları da indirimde. Hem sadesi var hem de Antep fıstıklısı var. 8 dilim ve 60 gram. Fiyatları da 29 lira 75 kuruştan 22 lira 50 kuruşa indi. Ve Banvis markasının piliç şinitselleri. Şöyle bakalım. 700 gramlık şinitseller. Fiyatları ise 89 lira 50 kuruştan 72 lira 50 kuruşa indi. Sucuklardan devam edelim. Aytaç markasının kangal sucukları. 200 gramlık dana sucuklar. Fiyatı da 145 liradan 110 liraya indi. Ve Emin markasının dana baton sucukları. 380 gramlık sucuklar. Fiyatı da 195 liradan 169 liraya indi. Ve bir marketlerdeki 600 gramlık kaşkaval peynirleri de indirime girdi. Burada Peysan markasının peyniri var. Mağazalara göre markalar farklılık gösterebilir. Hepsinin fiyatı 199 liradan 169 liraya indi.
Ve Kerem markasının labne peynirleri de indirime girmiş. Bunlar da 300 gram. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa inmiş. Burada ise Aknaz markasının tam yağlı taze beyaz peynirleri var.
Yok.
700 gram kutu peynirler. Fiyatları da 142 liradan 129 lira 50 kuruşa indi. Ve bir marketlerde eski kaşar peynirleri de indirimde. 300 gramlık olanları indirime girdi. Mağazalara göre markalar farklılık gösterebilir. Burada Altın Kılıç markasının peynirleri var. Fiyatları da 142 liradan 125 liraya indi. Yine Altın Kılıç markasının sade kefirleri. 1 litre fiyatları ise 63 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruşa indi. Burada da Dost markasının 1,5 litrelik tam yağlı ayranları var. Fiyatları 41 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruşa indi. Yine Dost markasının şişe sütleri de indirime girdi. Bunlara bakalım. Şöyle 1 litrelik pastörize sütler. Tam yağlı ve fiyatları 38 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa indi. Ve yine Dost markasının altın sütleri var. Bunlar da yine 1 litre ve fiyatları 39 lira 50 kuruştan 35 lira 50 kuruşa indi. Ve 500 gramlık lor peynirleri de indirime girmiş. Burada Kaanlar markasının var. Fiyatları ise 43 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruşa inmiş. Burada ise Otas markasının 1 kilogramlık tereyağları var. Fiyatları 339 liradan 319 liraya indi. Yoğurtlardaki indirimlere geçelim. Binvezir markasının 1,5 kilogramlık yoğurtları indirimde. Tam yağlı yoğurtlar. Fiyatları 57 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruşa indi. Hemen yan tarafında Dost markasının yarım yağlı yoğurtları var. Bunlar da yine 1,5 kilogram. Fiyatları ise 56 liradan 49 liraya indi. Ve Binvezir markasının tam yağlı taze kaşar peynirleri. 225 gramlık kaşar peyniri bunlar. Fiyatları da 73 lira 50 kuruştan 65 liraya indi. Destan markasının karbonatları da indirime girmiş. Üçlü paket bunlar ve her biri 40 gram. Ve burada da Yurdum markasının biber salçası çeşitleri var. Hem tatlı hem de acı. Toplamda 650 gram. Fiyatları da 47 lira 50 kuruşa indi.
Sipariş verdim sanıyorum.
Ve Ülker markasının çoklu paket halleyleri de indirimde. Hem şöyle çikolatalı var hem de karadut marmelatlı olanları var. 240 gram fiyatları ise 72 liradan 49 lira 50 kuruşa indi. Burada da Dabne markasının hazır pudingleri var. Çikolatalı ve 500 gram. Fiyatları da 41 liradan 35 liraya indi. Ve 400 gramlık kültür mantarları.
Modeli var mıydı? Hayır.
Fiyatları ise 54 liradan 49 liraya indi.
Ama buz kalıbı
Şimdi sebze ve meyve çeşitlerindeki indirimlere bakalım. Önce soğanlardan başlayalım. Soğanların kilogram fiyatları 15 liradan 12 lira 50 kuruşa indi. Patatesler de indirime girdi ve fiyatları 24 lira 50 kuruştan 21 lira 50 kuruşa indi. Ve ithal muzlar da indirime girmiş, kilogram fiyatları 99 liradan 89 liraya inmiş. Salkım domateslerin kilogram fiyatları 49 liradan 35 liraya inmiş. Şöyle paketli kokteyl domatesler var. Fiyatları 69 liradan 59 liraya inmiş. Deveci armutlar fiyatları 53 liraya inmiş. Ve patlıcanların fiyatı da 35 liradan 25 liraya inmiş. Charleston biberler 34 liraya inmiş. Ve salatalıklar da 29 liradan 24 liraya inmiş. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Tüm market indirimleri ve kampanyalar için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.